Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapmalara doyamadığım bir tarifle geldim size. Harika bir tiramisu yapacağız. Hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle pandispanyamızı hazırlamak için karıştırma kabımızın içerisine dört adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri alarak karıştırmaya başlıyorum. Sonrasında üzerine bir su bardağı unu ekliyoruz ve iki üç yemek kaşığı kakao, kabartma tozu, vanilyayı da alarak karıştırmaya devam edebiliriz. Topaklaşma tamamen gidinceye kadar karıştırmaya devam edebiliriz. Evet, harcımızı tamamlamış oluyoruz. Ben borcam kullanıyorum. Siz dilerseniz kek kalıplarını da kullanabilirsiniz. Üzerine bir miktar yağ döküp tepsiyi iyice yağ, yağlıyorum. Ayrıca tercihen tereyağı da sürebilirsiniz. Artık kek harcımı tepsiye alabilirim. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişiriyorum. Bu sırada gelelim kremayı hazırlama aşamasına. bir litre sütün içerisine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. bir adet yumurta sarısı, tepeleme altı yemek kaşığı un ekledikten sonra tel çırpıcı ile karıştırmaya başlıyorum. Karışımım düz bir hal alana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Sonrasında ocağa alabilirim. Ocakta hafif fokurdamaya başlayınca altını kapatıp soğumaya bırakabilirim. Muhallebi kıvamına gelmesi benim için yeterli olacaktır ayrıca. Hafif ılık hale geldikten sonra son olarak iki yüz gram labne peynirimi ekleyip bir kez daha çırpıyorum. Evet, kekimiz ıslatmak için hazır hale geldi. Bunun için bir yemek kaşığı granül kahve veya dilerseniz bir adet Nescafe ile de bir bardak suyu karıştırıp ıslatmak için hazır hale getirebilirsiniz. Islaklığı yine tercihinize kalmış. Dilerseniz bunu bir buçuk su bardağı da yapabilirsiniz. Şimdi hazırladığım kremamı kekimin üzerine güzelce yayıyorum. Evet arkadaşlar, artık, e, tiramisumuz buzdolabına kaldırılmak üzere yaklaşık iki veya üç saat bekletmek üzere dolaba alınabilir. Son olarak da dolaptan aldıktan sonra kakaoyu serpebilirim üzerine. Ve nefis tarifimiz servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.